Mustafa, Allah aşkına gel sana yemek ısmarlayayım.
Evet. Hadi buna da var ha.
Bak ısmarlayacağım sana yemeği bak.
Oo, çekirge tam benim istediğim. Baba bunların her renginden var.
Wow.
Kurçuklar, çekirgeler.
Evet ya.
Wow. Süper. Süper. Ver.
Midem alt üst oldu. Dur şuraya da doğru geçeceğim. Dur grup şimdi.
Tamam hadi ver.
Mustafa şurada da var. Dur şuna bak şuna. Şunlara bak. Bunlar ne? Mustafa şey kaz ayağı. Dur kapat.
Kapat. Kapat.